Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beklenen gün geldi, bomba gün geldi, herkesin beklediği gün geldi. Bugün çok mutluyuz. Bugünü bekliyorduk arkadaşlar. Bugün size iki tane bilgilendirme yapacağım. Nasıl daha fazla mega kutu biriktiririm onu da söyleyeceğim size arkadaşlar. Beni iyi dinleyin. Ee, şimdi ilk olarak e, etkinliklerden başlıyorum arkadaşlar. Etkinliklerden buradan her gün iki tane geliyor diye biliyoruz. E, etkinlikler şu hesaplaşma yenilendiği zaman, bazen bu harita yenilendiği zaman oradan da alacağız arkadaşlar. Mesela şu iki saat on beş dakika sonra gelebilir, bilmiyorum yani tam. Yani onlar yenilenmesine iyi bakın arkadaşlar. Buradan da iki tane alabiliyorsunuz. Etti dört. Bazen de günlük görevlerden geliyor arkadaşlar. beş tane oluyor mesela. Bazen geliyor. Ondan sonra arkadaşlar daha fazla nasıl biriktirir bunu size öğretiyorum. Bir de ikinci olarak da arkadaşlar e, karakterlerinizi az sevi az kupa yapın. Mesela benim beri yetmiş mesela daha hızlı yıldız jetonu hızlı alabilirsiniz. Yani daha kolay maç sürer. O şekilde arkadaşlar. Yani şu anda e, ücretsiz mega kutu açtık zaten. Bir oldu. Hükümler Yükü'de on olunca al- alabiliyoruz arkadaşlar ücretsiz olarak. Ben bir tane daha tavsiyem olacak arkadaşlar. Mega kutularınızı biriktirin. En son gün açın diye e, yapın arkadaşlar bence. Çünkü daha heyecanlı olur sizin için. Oyunda daha iyi heyecanınız artar. Yani daha hızlı kasarsınız. Yani şey hızınızı kaybetmezsiniz. Yani bir kere açtınız diyelim, şeyiniz gidecek, bir şey çıkmadı. Yani benim ne demek istediğimi anladınız arkadaşlar diye düşünüyorum. O şekilde arkadaşlar. Bu videoya yirmi like atmayı unutmayın. Beklenen gün geldi. Görüşmek üzere, bay bay arkadaşlar. üç yüz aboneye ulaşmak için çok az kaldı arkadaşlar. Bu sizlerinize seviliyorsunuz, adamsınız. Görüşmek üzere, bay bay arkadaşlar.